Merhaba arkadaşlar, Fenomen kanalına bugün çok yoğun istek üzerine arkadaşlar fanlarımın editlerini puanlıyoruz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Üçümüz puan vereceğiz. 10 üzerinden puan vereceğiz arkadaşlar. En çok bunu Eylül fanım istedi. Sürekli çek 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 dedi. Nisa ve Eylül fanlarım bunu çok istedi. Şimdi ilk olarak benim normalde 6000 tane fanım vardı arkadaşlar. 6000 fanım hepsi dağıldı. Eylül geldi ilk başta tekrar geri olarak. Eylül'ün gelmesiyle herkes yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Herkes bırakmıştı. Tekrar herkes geri gelmeye başlamıştı. Şimdi ilk Eylül'ün editlerini inceliyoruz arkadaşlar. Eylül'ün bir tane videosu var. Çok hoşuma gitti. Şimdi izliyoruz, tamam mı?
Yaşadık hep dert, mizacımız sert.
Bak. Çok güzel bir geçiş olmuş. Çok sevdim. Eylül'ün diğer videoları da var şöyle. Telif gelmeden izleyelim. Bak bu da geçiş güzel. Telif yiyor diye fazla gösteremiyorum arkadaşlar.
Benden başlıyoruz.
Şimdi Eylül'ün bu. Bir dakika. Eylül'e sen kaç puan veriyorsun şu videoya? Ben Eylül'e 10 puan veriyorum.
7, 9, 10.
Burada geçiş çok güzel. Sen kaç veriyorsun?
Ben de 10 veriyorum.
10 veriyor. Sen kaç veriyorsun Eylül'e?
Ben de 10 veriyorum.
Tamam, 10 veriyorsun. Eylül'ün 30 puanı var arkadaşlar. Tamam mı?
Peki bir şey diyeceğim. Baba en çok puan alan mı kazanıyor?
En çok puan alan kazanır.
Tamam.
Şimdi Nisa'nınkine bakıyoruz. Bak.
Her an çok şeyin farkında olamayabilirim. Bu şarkının bu yarısını
Bu 5000 beğeni almış. 108K izlenmiş ama bu değil abi.
Şu ikiye bak.
Ben şunu çok beğendim. Nisa'nın bir geçişi vardı. Onu çok izledim.
Ben de.
Nisa'nın, evet, bu geçiş. Nasıl? Geç geç geç.
Taklaya aç bir takla takla.
Betül'ün taklası.
Ben sana daha güzel atıyorum.
Nisa'nın geçişi bakalım. Nisa'nın videolarına bakıyoruz arkadaşlar.
Bu mu?
İşte bu. Nisa'ya kaç puan veriyorsun?
Ben de 10.
Bu herkese 10 veriyor.
10 diyorsun.
Sen söyle, ben en son.
Ben Nisa'ya en çok aktif olan Nisa ama ayrım gayrım yapmak istemiyorum. Ben Nisa'ya 8 veriyorum.
Ben 5 veriyorum.
5 veriyormuş. Fenomen Ailesi 75.
Aile 76.
Şimdi ilk başta videoya baktığım zaman arkadaşlar burada görüyorsunuz. Şimdi ben dedim ulan bu bana mı fan edit yaptı dedim. Bir baktım ben çıktım. Evet, şaşırttı beni. Video beni şaşırttı. Kaç puan veriyorsun Fenomen Ailesi fana?
8.
Beni şaşırttı, 7 veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
Ben normalde işte puan verecektim de sanki der geçse olsaydı olurdu. Ben de bunu 3 veriyorum.
3 veriyorsun. Şimdi Fenomen Ailesi 85. Herkese bakmıyorum ama kimsenin kalbi kırılmasın diye, kimsenin kalbi kırılmasın diye herkese bakmak istedim. 18.6 izlenmiş. Fenomen Ailesi 85, 18.6 izlenmiş.
En yakın arkadaşını kaybettiysen bir parmağını indir.
Herkes gider mi?
Feno 85.
Söyle bana
Güzel biraz.
Biraz duygusal video olmuş. Kaç puan veriyorsun Betül bu videoya?
8.
8. Sen kaç veriyorsun?
Ben 5 veriyorum.
Ben de 5 veriyorum. Fenomen Ailesi her şey. Onun videolarına bakıyoruz. Şimdi onun sayfasına bakıyoruz.
En çok izlenenlerden belki.
Bir dakika. 31K izlenmiş.
O ben videoyu görmüştüm.
Nasıl? Sayfalarına bakıyoruz arkadaşlar.
Aa bu mu bana yaptı? Bu mu editini?
Bu sayfaya kaç puan veriyorsun? Fenomen Ailesi her şey mi olmuş?
10.
10 verdi.
Ya.
Arkadaşlar İstar'ımla gücenme. Şu 31K izlenen video biraz güzel olmuş. Ben 6 veriyorum.
2.
2 veriyormuş. Fenomen FAFC Damla arkadaşlar. Damla'nın 4 tane videosu var.
Beni ararsınız evde.
Beğenmiş. 4.
Kınayı yakma.
Aynı videoyu atmış. Bu da aynı videoyu atmış.
Şuna bak bakayım.
Bu da canlı yayından edit almış. Damla arkadaşlar. Damla'nın videolarına yani aynı videoları atmış. Bir edit yok yani. Onun için buna 1 veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
Ben 0 veriyorum.
9.
9.
Hep bu hep şey yapıyor.
Tamam yapsın. Onun şeyi tercihi. Eda'ya geliyorum.
Yıllarda olur.
Eda'nın videolarına bakıyorum. Eda'nın sayfasına bakıyorum arkadaşlar.
Geç.
Bir efekt kullanmış.
Bakalım. Aynı.
Aynı video. Fenomenalisi.fan Eda. Eda'ya kaç puan veriyorsun?
1.
1 veriyor. Sen kaç veriyorsun Eda'ya?
Arkadaşlar 1.
Ben 3 veriyorum.
6.
10.
6 veriyor. Hira'ya bakıyoruz. Hira'nın sayfasına bakıyoruz arkadaşlar.
İzleyelim dur. Aynı video.
Aynı değil.
Evet bak. Sadece efekt kullanmış.
Hep bu buğulama yapmış.
Beni ararsınız
Aynı video.
Hira teşekkürler. Hira maalesef. Ama gene emek var. 3. Sen 2.
2. Arkadaşlar.
Sen kaç puan veriyorsun Hira'ya?
6.
6. Dora'ya geliyoruz arkadaşlar.
4.
Dora'ya. Dora'ya geliyoruz. Dora'nın 3, 6, 9, 11 tane videosu var. 2258 takipçisi var.
Yalnızım, çok yalnızım.
Şöyle bir video bak izle.
Kanat yaptım.
İzliyoruz arkadaşlar.
Seni o gökyüzüne, seni unutmaya ömrüm yetmez.
Geç. Bir şu video güzel. Dora'ya ben 5 puan veriyorum. Sen 4.
4.
Sen kaç puan veriyorsun?
9.
9. Şimdi Adacık. Fenomen Ailesi Adacık yeni açmış. Bir tane videosu var. İzliyoruz bak. Bak.
Evet, bir tane videosu var. Adaya ben 2 veriyorum.
Ben de 2.
Sen kaç veriyorsun?
Ben de 2 veriyorum.
Hafza. Bak.
Dikkat, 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 dikkat et, Tanrı seni korusun.
Bak.
Galaksiler arası bir
Kötü. Kötü.
Evet.
Kaç Metin?
Hafza'ya 1 veriyorum.
Ben de senin 1.
1 veriyorum. Sen?
0.
0 veriyor Hafıza'ya. Seda FAFC izliyoruz arkadaşlar. En çok izlenen videosu 8700 sabitlemiş. Bakıyoruz hemen.
Bakalım.
Bana bir masal anlat baba.
Bir bak. Oo.
Güzel değil mi? Güzel bir edit.
Evet.
Ediyorum sonradan ve hiçbir şey gel. Yıldızlara bak biz küçük.
Oo. Seda'nın editlerini beğendim ben. 10 veriyorum.
Bence arkadaşlar bu videoda bayağı bir emek var. Eski videolardan almış. Ben de 10 veriyorum.
10 veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
10.
Tamam 10. Seda 10. Arkadaşlar hakkını yiyemem. Havin'e bakıyorum. Havin'in 2 videosu var.
2 videosu var. Bir bakalım.
Bir yayından edit almış. Havin teşekkürler. Havin'e ben 2 veriyorum.
0.
0. Havin'e kaç veriyorsun?
9.
9 verdi. Melek 1168 takipçisi var. Hesabını bana çevirmiş tahminim. Fenomen Ailesi Melek 2 tane videosu var.
Bunu izlemiştim sanki.
Bak.
Are you ready? 1, 2, 3, 4.
Daha önce izlemiştik, başka yerden almış ya da kendi yapmış.
Çarpmadan geçerim. Ama bu kız benim kaderim.
Yaptım.
Melek. Melek'e kaç puan veriyorsun? Arkadaşlar ben Melek'e 5 veriyorum. Kısa kısa gösteriyorum çünkü telif yememek için.
1.
1. Sen kaç veriyorsun?
9.
Yuşa'nın 55 takipçisi var. 7 videosu var. Bak. Oo güzel.
Bir tane video koyayım.
Güzel.
Onu açacak mı? Kutu açacağım.
İzle izle.
Değil.
Yok.
Bir daha git. Şuna bakalım.
Aynı videoyu almış.
Bu videoyu ben biliyorum.
Eski videoları almış. Yuşra'ya 6 veriyorum.
Ben 1 veriyorum.
1 veriyorsun. Sen kaç veriyorsun Yuşra'ya?
9.
Mari'ye geliyoruz. Mari'ye bakıyoruz. Mari FFC.
Dur bakayım diye bakacağım.
Ben Mari FFC 8 veriyorum.
Ben 5 veriyorum.
Ben de 5.
5 veriyormuş. Senem'e bakıyoruz. Fenomen Ailesi Senem X Selin. 2 tane videosu var.
3 vurdum.
Bak.
2 vurdum.
Bak.
4 vurdum. 5 vurdum. 4 Buldum. 3 buldum.
Bak.
4 buldum. 5 buldum.
Bak ama baksana.
5.
Arkadaşlar Betül'ün kusura bakmayın. Bir tane videosu var. Çok emek harcamamış. Selin 5 veriyorum. Kaç veriyorsun? Sinirlendim çünkü.
5.
Kaç?
5.
5. Kaç veriyorsun?
Ben de 5.
5 veriyormuş. Ekim'e geldik arkadaşlar. Ekim'in 5 tane videosu var. Şöyle bakıyoruz, izliyoruz, izle. Geçiş nasıl olmuş bak. Evet, güzel bir geçiş olmuş. Herkes bunu yapmış.
İstersen gelme gülüm, ben yine buyum.
Oo! Süper. Hayır, güzel. Beğendim. Beğendim. Bak geçişe bak. Gördün mü, sana geçiyor. Geçişler güzel.
9 verdim.
Ekim. Ekim'in geçişleri güzel. 9 veriyorum.
10.
10 veriyorum. Kaç veriyorsun?
Ben de 10.
10. Şimdi Ece'ye bakıyoruz. Ece'nin bir tane videosu var.
Bir tane.
O da
Sonra.
hiç bakmaya gerek yok. Kusura bakma. Sadece benim videomu indirmiş, bir şey yok.
Bir de çark koymuş.
Şarkıyı değiştireyim. Ece 0 0 0.
0. Kusura bakma Ece.
Sahra'ya geliyoruz. Sahra da yeni.
Valla kusura bakma.
Arkadaşlar bazı kişiler yeni.
Buna bir tane verdim.
Sahra'nın bir tane var ama tek attığı video 5938 izlenmiş.
Kusura bak.
Senin yüzünden.
Sahra.
Gece gece gece.
Ama ilk yaptığı video iyi izlenmiş, iyi tutmuş. Sahra'ya 6 veriyorum.
Ben de 9.
9. Sen kaç veriyorsun?
4.
Şimdi Meryem'e bakıyoruz arkadaşlar. Meryem de yeni. FAFC Meryem dedi. 3 tane video atmış. Bakar mısın? Aa, bak şu geçiş çok güzel abi bak. Ben bak bu geçişe bayıldım ben. Bak. Gördün mü? Abi geçişi gördün mü? Abi bak Meryem gerçekten şu bak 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 bak. Bak. Abi ben bu geçişe bayıldım. Gerçekten bu geçişe bayıldım. Zaten bana atmıştı. Sırf bu geçiş için 8 veriyorum.
10. Ben de 10 verdim.
10 veriyor.
Ben de 8.
Kaç veriyorsun? Azerbaycanlı kardeşim Ayan. Evet, Ayan'ın videoları yeni geldi. Bizi seviyor. Gerçekten başlar başlamaz. İsmini de Ayan birinci yaptı.
Az önce atmış hatta.
Evet, daha yeni atmış. 57 dakika. Oo, süper.
Evet.
Benim Betül'ü kişi.
Ben benim kafam gözüktü.
<laughs>
Çok güzel bak.
Bak benim kafam gözüktü.
Bak.
Bak buradan gözüktü.
Süper. Bak bak.
Kafam.
Ayan birinci. Azerbaycan'ın kardeşim. Bizi çok seviyor. 10 puan veriyorum.
7 veriyorum.
7 bir. Sen kaç veriyorsun?
Ben 10 oynuyorum.
10 veriyormuş. Asena kardeşim 13 yaşında, Fenomen Ailesi fan. FAFC kızların güzelliği. İşte.
Boynunda şeytan.
Vay. Süper. Evet, canlı yayında editler almış Asena. Asena'ya ne veriyorsun? 8.
3.
3. Kaç veriyorsun?
Ben 8.
8. Ebrar'a baktık mı? Ebrar'ın 3 tane videosu var.
Güzel Güzel olmuş.
Ebrar gerçekten yayınlarıma sürekli geliyorsun. Mod yap yap diyorsun. Tamam haklısın ama sayfanda gerçekten emek yok bak gerçekten. Ben 2 veriyorum.
1.
1 kaç?
Ben de 2.
Evet arkadaşlar, Fenomen Ailesi Pancake'i Tuğba'ya geçiyoruz. Tuğba'nın da bir 3 videosu var.
Şuna bakalım.
3, 6, 9, 11 videosu var.
Dur bak kameraya bakacağım.
Bu ne?
Yayından bir şey almış.
Baba kameraya bak bir.
Yayından almış.
Kameraya bak bir.
Bir şu videosu güzel.
Polat kameraya bak bir.
Evet bir şu videosu güzel ama gene de Tuğba'ya ne veriyorsun?
Ben yani güzel editleri
Sıfır tane sürmüş.
Gel.
yok. Emek de yok. Ben 3 veriyorum.
Bakacağım bir 40.
3. Kaç veriyorsun?
Ben de 3.
3 verdi.
Nasıl?
Esile'ye bakıyorum. Arkadaşlar Esile gerçekten güzel editler yapıyor. Kardeşim 17 yaşında liseli öğrencisi olmasına rağmen benim fanım. Beni de çok seviyor. Uzun yıllardan beri beni tanıyor. Esile'nin editlerine bakıyoruz. Bak. Benimle kurduğun hayalleri başkasıyla yaşayacak kadar ucuzsan ben de seni satacak kadar pahalıyım. Bana gelip fan hesabı açıyor.
Bak. Betül bak izle.
Benim fanım olmuş bana laf sokuyor.
İzle Polat.
Yapılır mı böyle?
Bu nasıl?
Sen söyle, benim içim nasıl soğuyacak lan?
Güzel değil mi?
Arkadaşlar zirve tek kişiliktir.
Bak Betül. Betül. Betül sıkıldı arkadaşlar, kusura bakmayın. Bak Esile'nin videolara bak.
Seni sevdiğimi
Esile'ye ben 10 veriyorum.
10, 10, 10, 10.
Polat da 10 veriyor. Sen kaç veriyorsun?
Ben de 10.
10 veriyorsun. O zaman buna göre arkadaşlar Eylül 30 puanı var.
Esila
Nisa'nın 20, 10, 18, 23 puanı var.
3.
Seda'nın 10-10 puanı var. Eylül'ün 3 kişi, 3 kişinin mi 10 puanı var? 4 kişi arasında Eylül 1. Nisa 2. Esila 3. Seda 4. arkadaşlar. Arkadaşlar şey yapmak istemiyorum. Birinci belirlemek istemiyorum. Ama bana göre herkes birinci, herkes iyi. Ama şu an gerçekten en çok aktif olan fanlarımdan Nisa, Eylül, Esila, Seda, diğerleri de çok aktif. Eğer bu video tutarsa arkadaşlar ikinci parti çekeceğim. Daha iyisini çekeceğim.
Bu kadar şey.
Parti mi?
Fenomen kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Parti.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Parti. Parti mi?
El salla.